Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir TikTok hilesi deneyeceğiz. Ben zaten denedim ve oldu. Yakın oldu. Denedim ve oldu. Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi bunun yapılışını göstereceğim. Haydi videoya geçelim. İlk önce malzeme alın. Malzemeler: vagon, redstone lambası, normal ray, güçlendirilmiş ray ve algılayıcı ray, bir de redstone bloğu, son olarak da nota bloğu. Şimdi şöyle, isterseniz siz sadece bununla bile yapabilirsiniz ama ben böyle yapmanızı öneriyorum çünkü böyle daha iyi oluyor. Hem şarkı çalıyor hem de müzik hem de ışıklandırıyor. 3 7 tane bloktan olacak. 1 2 3 4 5 6 7. Tamam. Şimdi şuraya algılayıcı ray koyuyoruz. Koyduk. Şimdi normal rayı şöyle çeviriyoruz. Ve buraya da güçlendirilmiş rayı yüklüyoruz. Buraya da normal rayla normal rayı şöyle uzatıyoruz. Ve şöyle çevirip algılayıcı rayı şöyle, bir dakika. Şunu şöyle yapıyoruz. Bunu şöyle çeviriyoruz ve algılayıcı rayı böyle koyuyoruz. Ve tam şöyle ortasına redstone bloğu koyuyoruz ve güçlendirilmiş rayla kapatıyoruz. Vagon koyuyoruz. Git şunu. Tamam. Bakın. Işıklar da yanıyor. Bence siz de deneyin. Çok güzel bir TikTok hilesi.